Da bugün bu memleketi yönetmeyi hak etmeyen kolluk güçleri, iktidarın kolluk güçleri vardı. Maaleseftir ki
Polis, simit onurlu yaşa!
gerek yok arkadaşlar. Bizim elimizde, bizim elimizde ne taş, ne sopa.
Simit sat, onurlu yaşa!
Arkadaşlar, bizim elimizde ne taş, ne sopa, ne de silah var. Biz bu memleketin barışçıl gençlerinin iki bin on üç yılında bu çağın en güzel gününde, yani Gezi direnişini yaptığı ve şehit edildiği bir yoldaşımızı anmak için geldik. Maalesef yapılan müdahale bu devletin kolluk kuvvetlerine yakışmadı. Ama bizler Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Örgütleri olarak en kısa en kısa zamanda bu memleketi yönetecek kapasiteye ve güce sahip olarak bu memleketi en güzel günlere kavuşturacağımıza inanıyoruz. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için.
İsyan devrim özgürlük! Ethem Sarısülük! İsyan devrim özgürlük! Ethem! Halka değil, çetelere barikat! Halka değil.